Evet arkadaşlar şimdi Cayo Perico'dayız. İkinci kez deneyişimiz ya. Gittik mal gibi suya indik. Malız çünkü.
<laughs>
Tamam neyse şimdi bak. Beyler şuralardan girişler falan var. Şuraya doğru ineriz tamam mı? İşaret attım ben.
Aynı yere inek ama suya değil.
Aynen aynen. Her neyse işte ayarlarız bir şey. Ananın. <laughs> Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Destek için. Yorumları bekliyorum, ayrıca okuyorum. Kamera burayı göremez yani. Eğer görürse ben bu oyuna sıçayım. Araba geliyor lan. Lan araba geliyor.
Yarrağı beyler.
Arabaya sıktım, arabaya sıktım. Tamam.
<laughs>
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 Bu hitap etmemiş beyler.
Gitme Fuat. Fuat gitme, kamera bakıyor. Fuat gitme, kamera bakıyor. Gel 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 gel. Gel dayı çabuk gel, çabuk gel. Hiç kimse görmedi la.
Aga hızlı ol, buraya görüyor kamera.
Binelim mi arabaya ne bak?
Burada bir şey vardı. Burada bir metin belgesi vardı.
Araba geliyor. Araba geliyor ileride.
Tamam yokmuş. Ananı satayım, araba geliyor. Koş la koş la.
Sikip kaçtı.
<laughs> Tamam tamam dur. Yavaş yürüyün lan, zıplamıyorsun o kadar. Belki görür mörür.
Ölüleri görür o şimdi.
Beyler tarıyorlar. Çok dikkat edin. Oğlum köpek gibi öldürüyorlar adam var ya. Bir taramanız var, bir tane de şeyiniz var. Bak bu Fuat işte.
Oo.
Faruk diyordun ya. Bak bunlar İspanyol bu arada. Sukka Blat. Gerçi o Rus lan. Beyler dikkat edin. Anahtarlar var ya, anahtarları almamız lazım. Puta Milas.
Motherfucker.
Bunların hepsi şu an küfür ediyor bize. Anan. Faruk nasıl öldün lan?
Arkanda la arkanda la arkanda la merdivenlerin de arkanda.
Tamam. Neyse öldü. Ölme hakkım var.
Geliyorum.
Bir gel şuna bir E basak.
Heh, nereye gideceğiz?
E basak şuna bir gel. E basılıyor mu?
He.
Bas be. 1, 2, 3. Allah.
Şu an bende bir şey çıkmıyor ki.
Açtım, tamam tamam. Sen koru.
Aa Samet gel lan gel. Kapattım lan. Hile kapalı, gel bakayım bir. Çabuk çabuk odaya gel.
Bekle, şu an şeyi kesiyorum, bekle. Dayan bir. Girme içeri.
Beni kutuya al.
Ha, süresi yok değil mi bunun?
Yok yok. Yok.
Süresi yok değil mi bunun? Tamam o zaman sorun yok. Attı ben herhalde yapamadığım için. <laughs>
Ha sen yaptım sandın ya. Şu an kaç verdi? Loot bag'in yarısı döndü ve Faruk bizi korusana kapıyı şurada. Tamam yapıyorum şimdi. Abi bu çok zor be.
Bir şey var lan burada.
Oha 3 tane ya. Yaptım beyler, yaptım. Odaya gelin, odaya gelin, odaya gelin. Gireceğiz, odaya gelin. Çabuk gel, çabuk gel.
Geliyorum. Nereden geliyorsun lan oraya?
Oğlum şey almayın dedim ben size. Altın mı aldınız?
Almadık ki. Yo.
Para arttı oğlum.
Ben odada aldım la. Odada para aldım.
Ha.
Odadaydı belki para var odada.
Parayı almasaydın keşke. Çantayı kapladın mı? Loot bag doldu mu?
Yo, hiçbir şey
Yo.
Ha iyi, tamam o zaman, güzel.
doldu bende.
Gelin aşağı kata.
Kardeş biz oraya nereden gidelim?
Asansörle gelin.
Anasını sikeyim. Ölümü kaybettim. Ananı sikeyim la la la. La öldüm la.
Oğlum dibimde yaptım. O ne oğlum lan?
Geldim.
Oha! Çok güzel.
Geldim beyler, çıkıyorum yukarıya hemen. Şuradan bir zırh giyeyim de görmeyeyim.
Faruk görüyor musun lan?
Görüyorum görüyorum.
Bak.
Teknoloji gelişmiş.
Tabii oğlum.
Selamünaleyküm. O ne lan? Baba gireyim mi asansöre?
Gir gir gir.
Enter değil mi?
Gir. Allah açtım lan.
Bağırmalar bebeğim.
Aldım lan. Oha. Kaç K arttı? 1 mi? Oha.
Oha.
Şimdi altınları toplayacağız hadi.
1 milyon 400 bin 300 bin falan attı.
Gelin altınları toplayacağız. Şurada bir tane altın var.
Oğlum ben nerede?
Fuat adam geldi, adam geldi.
Faruk vur lan şunu. Öleceğiz herhalde.
Topluyorum ben bunu.
Beyler yaptım ben bunu, açtım Samet. Ne oldu şimdi?
Yok aramadım. <laughs> Fuat gel kalanı al Fuat. Bir gel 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 gel. Şu küçük kalanı al. Fuat şunu al lan. Faruk ne varmış burada? Bir bok yok.
Bilmiyorum.
Hiçbir yere çıkmıyor oğlum bura.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Çokça adam bela saldım başımıza. <laughs>
Yok, çıkış yolu herhalde.
Yok lan yukarı çıkacağız zaten. Asansörden yine. Gelin. Yine aynı yer.
Fuck you.
Gel la gel. Şimdi şey yapacağız. Alo.
Ha.
Ne?
Paraya sadece para. Aa, sadece altın. Parayı alma Faruk. Şunu almayın. Oğlum kim nereden sıkıyor? Canım azaldı ya. Bittim.
Yandan sıkıyor kanka.
Ya animasyon niye giriyor ya? Ha. Hadi başka altın daha var. Bir tane daha var, onu toplayak. Getirip satsak ne kar ederiz la öyle.
Nerede Fuat? Ora mı?
Burada burada gel. Şey kart sokacağız gel. 1
Dur bekle, hazır değilim. Sen say.
2 3.
Şimdi çantanızın hanginizin ne durumda?
O cürt diye oldu. Benimki boş.
Benim teyrek.
Çok güzel. Daha ne toplarız var ya. 2.3 milyon yaklaşırız. Adamlar çok çoğaldı la.
Fazla. Faruk baba biz bu kapıyı daha yeni kırdık. Ne ara yenisini yapmışlar la bu kapının?
<laughs> Aynen öyle, bozuk oyun.
<laughs> La biz
Ha, Samet'in kafa çalıştı.
Buna bak ama.
malmışız ya.
He.
<laughs> Yapıştır yapıştır yapıştır. Şimdi olay başlıyor gençler.
<laughs> 20 binimiz falan gitti ya.
Aa ben öldüm bu arada ya.
Hiç sıkıntı değil. Fuat çabuk yemek ye. Baba ölürsek sıçarsın.
Geldim.
Ama sıçarız. Ben sıçarım. Çünkü para bende. Lan geri çek lan. Arabanın çekişi çok düşük. Tamam.
Baba silahlar bok gibi. Adam akıllı bir silah verse.
Helikoptere boşa sıkmayın. O ölümsüz. Ananın avradını ha. Oğlum bu helikopter de pezevenk gibi sıkıyor.
<laughs> Aha.
Ya oğlum bu ağacın harbiden tropikal okulan ben. İklimi. İklim. <laughs>
<laughs> Tropikal iklimi.
La sıkın la sıkın la, boş durmayın la. Siz de anca yatıyorsunuz.
Oğlum sıkmayın diyorsun ya.
Lan helikoptere sıkmayın. Diğerlerine sıkın.
Tamam diğerleri.
Baba diğerlerini öldürüyorum zaten.
Ya sabır.
Görmüyor musun?
La helikopterdeki BC de tarıyor.
Sanki kim geldi başka la?
Tarayın oğlum tarayın.
Mermim bitti ki benim.
Bomba at, bıçakla bir şey yap.
Ben öleceğim ben bu arada, haberin olsun abi öyle giderse.
Ya yesene bir şeyler.
Baba yiyorum yiyorum bitti amına koyayım.
Tekte geçtim lan burayı.
O ne la?
Geçen geçemedim. Tamam tamam yeter yeter yeter, sıkıntı yok. Araba geliyor, arabaya odaklan Faruk. Ha motormuş. Ne yapıyorsun? PUBG gibi aynı. <laughs> Oğlum paraya bak. Ne oldu lan patron?
Dönmüyor ki. Şey dönmüyor. Taret dönmüyor arkaya.
Tamam dönmesin, salla.
Aa çarpıştılar la.
<laughs>
Gördün mü malları?
Uçaktan kaçabilirdik de uçaktaki çok zor ya. Air Defense var tamam mı? Onu hacklememiz lazım. Uğraşacağız diye ben yapmadım onu.
Ha geri dönüyor.
Ne yapacağız la? Böyle gideceğiz mi? Los Santos kadar. <laughs> E durdu.
Aha.
Motor yandı. Düşünsene motor bozuluyormuş.
<laughs> Şakacı sen.
Helal lan size.
100 bin liramız eksildi ya kaçarken.
Sorun değil oğlum ama nasıl tarıyorlardı görmedin mi? Çek verdi bize herhalde.
Bu kim?
Adamı nasıl silver'lı oğlum? Her boku ben yaptım ya. Hack'i ben yaptım. Ondan sonra her şeyi ben topladım yarısını.
He.
İksiri ben aldım.
O yüzden
İksiri ben aldım. 1 milyon 600 bin. 600 bin 30. 50. Fena para. Hadi bay bay.